Evet, soru geliyor. Kaç yaşında evlenmeyi düşünüyorsunuz? Ben sordum.
Bize mi soruyorsun?
Evet. Canlı yayındakilere de sordum.
Düşünmüyoruz, düşünmüyoruz.
Düşünmüyorum aynen.
Bilmiyorum.
Nasıl düşünmüyorsun ya?
Sen ne zaman düşünüyorsun Enes?
Ben tahmini 30 yaşında veya 28 yaşında diye düşünüyorum. 30'da korkarım biraz daha. 28-30 arası.
Ben eskiden hep 27 derdim.
Benim de aklımda 27 vardı.
Öyle gözüküyor bakalım.
Benim de 28-30.
Aynen.
Yapacak Enes evlendi zaten. <laughs>
<laughs> Zaten evlendi.
<laughs> Doğru. Valla ben yalnızlığı tercih ediyorum ya.
Eyvallah eyvallah.
Bıktım valla ben insanlardan artık.
Ne yaşadın bir anda?
Ya bir şey yaşamadım ya.
Vallahi.
Üf, İnsanların bu güvensizliği beni benden alıyor ya. Beni bir salın artık ya. <laughs>
Senin güven problemlerin var galiba. CS'de de böyle iki adım atıyorsun sonra bir anda arkanı dönüyorsun.
Risk ya.
Enes.
<laughs>
Enes. <laughs> Ne? Tamam.
Riskte 30 saniyede bir takım değişiyor.
Yok benim güven problemim yok. Hatta aksine yani de. Bilmiyorum ben.
Karşı, o burada diss attı.
Asıl sıkıntı o.
Gel.
Karşı taraf güvenini kırmış demek istedi. Ben de açıklıyorum burada.
Hayır hayır hayır.
Polemiği geri atmaya çalışıyorum.
Hayır.
Yayın devam et.
Hayır öyle bir şey demeye çalışmıyorum.
Yarın devam etmeli yayın.
<laughs> Hayır şöyle bir şey demeye çalışıyorum. İyi madem dedikoduya kayacak şöyle bir şey demeye çalışıyorum. Kafa yapılarını beğenmiyorum insanların <laughs> genel olarak, o yüzden sadece kendi kafa yapımı beğendiğim için de evlenmeyi düşünmüyorum.
Burcun ne?
Koç.
Ben de koçum böyle değilim. Niye böyle oldu?
<laughs>
Burçla alakası yokmuş demek.
<laughs>
Mervan her böyle bir kızla ilgili bir şey oldu mu ne olursa olsun Burcun ne diyor.
Evet.
Cevap alabilir miyim?
<laughs> Ben ya.
Oğlum çünkü ne kadar çok abi,
Burcun ne? Ha bir de Burcu'nu öğreniyor hiçbir şey demiyor.
Burçlar etkili mi gerçekten ya?
Burcun ne?
evet hayır çünkü neden peki? Bütün kızlara soruyorum.
Değil.
Böyle tanıştığım arkadaş oldum. Ondan sonra onun karakterinden analiz ediyorum. Diyorum ki demek ki bu burç bu karaktermiş. Ondan sonra başka bir koç burcu gelecek mesela.
Ya oğlum ben burçlara
Hiçbir alakası.
Bakıyorum ne kadar benziyorlar.
inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Ben burçlara inanmıyorum.
İşte şey hani öyle merak yani
Hiçbir alakası yok yani.
Burçların etkili olduğuna
anladın mı?
Mervan Burcun ne?
inanan var mı peki?
Aslan.
Burçun da Mervan.
Senden de bunu beklerdim.
<laughs>
Ya ben etkili olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi burçlar aslında böyle bizim hani konuştuğumuz kadar basit şeyler değil. İşte böyle Koç burcu şudur falan filan gibi değil. O aslında doğduğun saniyeden dahi etkilenen bir şey olduğu için çok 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 daha geniş bir şey. Ya belli
Ya zaten astroloji olduğu için.
Ya ben ne zaman doğduğunla ilgili bir şeyin gerçekçiliğine inanmıyorum.
Hı hı.
Nasıl büyürsen öyle olursun. Bu kadar basit. Bir de beynin ne kadar zekiyse ona göre de büyüyorsun tabii.
Bak ben şeye inanmıyorum. Şimdi bak burçlar gidiyor günlük, haftalık veya aylık burç yorumunda diyor ki sen bu sene çok iyi şeyler yaşayacaksın. Sen bu sene çok kötü şeyler yaşayacaksın diyor.
Abi böyle şey olamaz yani.
Mervan'ı
O zaman
Bunlar
kandırıyorlar öyle.
Merhaba kandırmışlar.
çok saçma, tamam mı?
Bak bunlar zaten çok saçma ama şimdi burçlar aslında astroloji olduğu için doğduğun zamanla karakterinin yani o muhabbetler daha mantıklı yani bana öyle geliyor.
Hı hı. Öyle öyle zaten. Öyle karakter dediğin de bu arada hani Enes dedin ya sen de zeka meka falan filan diye. Öyle şeylerden bahsetmiyor.
Evet.
Mesela hani ben yapısal olarak cidden mesela sinirli bir insanım. Çocukken de böyleyim. Sinirli bir insanım yani. Mesela böyle rekabeti seven bir insanım.
Ya atıyorum sen
Bundan vazgeçemezsin, anladın mı? Sen rekabeti seven bir insansan o rekabeti seveceksin yani hani.
Burçlar hileli. Bak bütün burçlarda
tamam da burcun etkisi olmuyor işte. Ben diyorum ki sen Nisan'da doğmasaydın, Haziran'da doğsaydın ama aynı her şeyin aynı olsaydı sadece doğduğun gün hariç değişik bir insan mı
Genetik şeylerden ha,
bir şey olmazdı.
olacaktın yani?
genetik diyorsun. Genetik diyorsun.
Hayır hayır direkt hani duygular olarak nasıl yapsınlar Baturay?
Bunu niye test etmiyorlar ya?
Nasıl test edecekler?
Bir çocuğu <laughs>
Alacaklar iki tane.
<laughs>
aynen ikisinde
Ya bu yasalara aykırı mı?
Ya o işte büyüme şekliyle alakalı zaten.
ha,
İnsanlık yasalarına aykırı. Ama yani
Hayır,
Tabii canım.
burçlardan da insanlar deli gibi para kazanıyor tabii ki.
bak burçlar nasıl biliyor musun? İçine böyle bir sürü şey koyuyorlar iyi şey. İnsan da kendiyle bağdaştırıyor onları zaten. Kendi olan. Bütün burçlarda seni çeken bir şey oluyor zaten.
Hı. Ya evet ama
Burçlar o yüzden öyle. O yüzden herkes iyi şeyi kendileri bağdaştırdığı için burçlar öyle.
hı. Ya dediklerinize katılıyorum ama biraz daha şey.
ben hepsi ben harbi böyleyim diyor.
Evet evet, kesinlikle katılıyorum. Yani mesela bir adama şey yapıyorlar böyle. <laughs> Her burcu okutuyorlar, tam bu sizin burcunuz diye. Evet diyor, bana çok benziyor falan filan diyor. Aslında hepsi mesela farklı burç falan böyle ve adamın burcuyla da alakası yok. Öyle bir şey cidden algıyla alakalı ama hani benim mesela astroloji diye bahsettiğim şey bunlar değil.
Evet.
Çok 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 daha böyle ince minik minik şeyler yani. Bilmiyorum ya abi, olmayabilir. Şey düşünüyorum mesela çünkü o zaman kader diye bir şey var, ona göre yaşarsın falan filan. Yani
Soru soruyorum o zaman. Kimse sormuyor.
hadi sor Enes.
<laughs>
Ha, sor bakalım.
Konuşmak istemiyorsanız konuşmam. Tamam yeter, bana çok üstüme geldi.
Hadi sor sor hadi.
Yok yok, sen sor hadi.
Sor.
Yeter be.
Sor sor hadi. Kafasına mı sıktı, ne yaptı?
Tamam.
<chuckles>
Bir ses geldi cidden.
Düşüneyim. Boyu kaç olsun?
Evleneceğim de
Boyu. Mesela kendine uzun birisi mi? Aynı mı yoksa kısa mı?
1.70.
Ya Mervan soru net.
<laughs> Merhaba ya.
Sen niye uzunluk veriyorsun ya? <laughs> 1.70 ne?
Ha, evleneceğim kıza
3 feet seçenek.
Kısa yani senden.
Ya benim cevabım yok oluyor o zaman bu durumda.
Sen ne? Seçimsiz misin? Ne olursa mı?
Ya hayır <laughs> evlenmeyeceğim dedim
Evlenmeyecekmiş ya işte.
<laughs> Evlenmekten değil ya.
ya. Ne?
Ben kendimden uzun istiyorum.
Beğendiğim insan tipi olarak mı?
Oha. <laughs>
Evet ben mesela örnek veriyorum.
<laughs>
Kendimden uzun olsun istemem hiçbir şekilde. Ya aynı olacağız ya da kısa olacak ama çok kısa da sevmem.
tabii yani.
Benden uzun olsun.
İşte benim boyum 1.84 sallıyorum. Karşımdaki de 1.70 1.75 aralığı olmalı.
Senden uzun nasıl olabilir ya?
Ne?
Ya şimdi şöyle, zaten
Vales diyor ki benden uzun olsun.
Beyler fark etmez.
böyle bir algı var yani kadın daha kısa olsun, erkek biraz daha uzun ya da yan eşit olsun. Yani bu niyeyse böyle bir şey var cidden. Herhalde benim de hani ne bileyim böyle bir soruya cevap verecek olsam öyle derim yani.
Ne dersin?
Fark etmez arkadaşlar.
Ben anlamadım.
Abi yani şöyle, benden kısa sevgilim oldu bu arada benim. Yani mesela.
Sen kaçsın ki?
O çok sıkıntı ya.
Sen 1.60 değil misin?
Benim de oldu.
70, ben bir 60'ım.
Senden kısa nasıl olabilir?
Ben 1.74'üm biliyorsun değil mi Enes?
Bilmiyorum ki.
Yani aynen. <laughs> Hatta yani evet. 4'tür kesin.
Sana uyuşuk, ben de zaten onu söyledim. Çaktırma.
Ne dedi sana Luis?
Yani o zaman Anna fark etmez diyor. Mami aynı diyor veya kısa diyor. Mervan 1.70 diyor. Vales uzun diyor. Baturay sen ne diyorsun?
Benim dalga geçtim. Ben kısa istiyorum. Yani benden kısa olsun.
<laughs>
Ben zaten uzun yok.
Baturay.
Ha, kısa olsun aynen hemen direkt.
Baturay.
Bir tane olsun da fark etmez.
<laughs> Baturay ya. Fark et. Baturay senin cidden hiç sevgilin olmadı mı?
Yok.
Niye peki yani?
Ne gibi?
Sen mi beğenmedin yoksa ya ne bileyim hani. Çünkü mesela benim kardeşim, hayır hayır cidden benim kardeşim mesela tercihen kimseyi beğenmiyor.
Hayat.
Kimse gerçekten beğenmiyor yani.
Senin abin değil mi?
Kardeşim.
Abin değil mi? Kardeşin mi? Aynı yaşta mısınız?
Altı kardeşiz biz Enes. <laughs> Bir tanesi işte beğenmiyor.
Bilmiyorum ki.
Küçük olan.
Kaç yaşında olduğuna bağlı o.
Benden bir yaş küçük. 2, 1 falan.
Sen kaç yaşındasın?
Ay Enes yani <laughs> 20, 22 yaşındayım.
Ha tamam. Yani bu yaşlar böyle Annacığım. <laughs> Ne diyebilirim ki yani?
Zaten ben sana bir şey sormadım ki.
Ama bak arkadaş olarak söyleyebilirim ki Baturay inanılmaz seçici bir insan. Bunun etkisi çok fazla.
Ha tamam işte soru buydu zaten.
Evet.
Hani seçiciliğinden mi kaynaklanıyor?
Baturay çok seçici.
Ha.
Baturay niye cevabını vermedi?
Ya bunun bir sürü sebebi var. Bazen evet yani kendisine çok egoist olabilir insan. Karşısındakini beğenmez. Bazen korkuyor olabilir yani başka biriyle konuşmaya. O yüzden kendine egoistlik örebilir duvar olarak. Veya harbi beğenmiyordur. Ne bileyim yani.
Evet, egoistliği duvar olarak örmek bu arada çok çok sık rastlanılan bir şey.
Bir sürü kızla takılıyordur.
İnanılmaz sık rastlanılan bir şey. Aslında mesela aklıma gelmişken söyleyeyim, böyle hani egoist insanlara baktığınız zaman içten içe çok korkak olduklarını görüyorsunuz. Cidden öyle.
Bende hiç ego yok bu yüzden.
<laughs>
Ne gülüyorsun?
Aynen.
Salla kazan 5 GB.
Eyvallah be. Ama en az egoist YouTuber benimdir şu bu kadar büyükler içinde.
Evet oğlum bende de yok.
Abonesine göre bu arada doğru bence yani.
Evet, aboneye göre şey yaparsan onu.
Ya,
Yani benim fikrimi soracak mısınız bu konuda bir yorum yapabilirim.
Yap.
Yap.
Ama alınma gücenme yok.
Yok yok yap.
Tamam, dürüst bir yorum yap.
gücenirsem şerefsizim.
Efendim?
Yap yap.
Şöyle ben mesela gerçekten bir yere gideceğim zamanlarda ya da insanlarla konuşacağım zamanlarda işte ne bileyim özellikle kalabalıksa ve hani karşı tarafta mesela ortak bir şey yapacaksak inanılmaz saygılı davranmaya çalışırım ve karşımdakinin mesela asla lafını bölmem ya da ne bileyim hani onu dinlemeye çalışırım.
Gönder gelsin.
İşte hani birlikte hareket etmeye çalışırım. Bunu saygı olarak görüyorum ama egoist insanlar mesela genelde böyle şeyleri pek umursamazlar ve orada tek yapmak istedikleri şey en üstte kalıp hani nasıl desem böyle kendi baskınlığını hissettirmeye çalışmak oluyor egoist insanlarda. Özgüven biraz farklı. Özgüvenli insan alttan alır biraz daha şey olur ama mesela Ben senin, neyse buraya geçmeyeceğim. Hani videomda bana karşı saygısızca davrandığını düşündüm açıkçası ve bunu birazcık da böyle, evet, ego ile bağdaştırdım açıkçası.
Ben mi?
Yani anlayışla karşılayabiliyorum bazı noktalarda ama alınmadım değil.
Ben. Lanet olsun.
<laughs>
Ama alınmadım değil yani hani.
<laughs> Bilmiyorum, sen biraz alıngansın ama.
Değil.
Sen videoda çok şeydin bu arada. Ben videoda seni desteklemiyorum.
Sen biraz alıngansın.
Ne videoda?
Bir tık alıngansın.
Bir sticker gönderdim, beni eledin.
Ben de bir sticker gönderdim kardeşim ya.
Ama sen sus ya.
<laughs>
Oğlum niye sticker yolluyorsun? Ama yani şöyle ben öyle bir şey bilinçli olarak yapmamışımdır eğer seni o açıdan şey yaptıysam ama yani mesela ben bu konuda şeye bakarım mesela karşımdaki bunu bilinçli mi yapıyor, bilinçli mi yapmıyor mu?
Kesinlikle. Bu arada kesinlikle.
Eğer karşımdaki bana bilinçli olarak yanlış bir şey yapıyorsa o zaman alınırım ama bilmeden veya fark etmeden yanlış bir şey yapıyorsa bunu şey yapmam, alınmam yani böyle şeylere.
Zaten farkındaysan hiç yani bir şey yapmadım. Hatta tam tersi şey yaparak.
Ama niye alınıyorsun o zaman?
Çünkü birkaç kere onu düzeltme girişiminde bulundum ve hani sonuçta bir yayın yönetiyorum ya, yayıncıyım ya falan ya. <laughs> İnsan bir süre sonra tabii ki koyuyor yani. <clears throat>
Bilmiyorum ki, fark etmedim.
Olabilir. Yani. Ne bileyim hani ben mesela belki sizin dediğiniz doğrudur. Mesela hani o videoda da diyorsun ya ben sana katılmıyorum falan filan dediniz ya aslında hepiniz. Şöyle olabilir. Fazla takıntılı davranıyor olabilirim bu konuda. Yani o yüzden şey demiyorum. Ben haklıyım demiyorum. Olabilir.
İyi miyiz?
Nasıl yani?
İyi miyiz? Tamam, sıkıntı yok.
Belki. Ha yok yok ben kendim...
Lan ne yapsam özür dile Enes yazıyorlar. Allah belamı versin.
Ya bak Enes bu meme. Meme.
Ha.
Özür dile meme. Yani ben ne desem buna özür dile diyorlar. <laughs> Burada birkaç tane işte öyle her şey özür çıkra, özür dile falan.
Nasıl miyim ya?
Özür çıkra.
Aynen.
Çıkra.
Özür çıkra, bela okuma.
Bu arada ben bu muhabbetin özünü bilmiyorum.
Bak Enes özür çıkra.
Bu çorapların çıkra, özür çıkra. Bu muhabbetin özünü bilmiyorum
Yanlışlıkla yazmış.
Al işte.
ben.
Abi o bir tane sapık bir dede büyük ihtimalle, tamam mı?
Çoraplarını çıkaran.
Ben öyle bir sonradan öğrendim. Sapık bir dede bir kıza şey diyor. Çoraplarını çıkra diyor, tamam mı? <laughs> Yazamıyor yani bunu Çikra diye yazıyor. Bunu sonra alıyorlar her yerde böyle meme haline getirmeye başlıyor, değil mi? Chat böyle.
Ben bilmiyorum.
Enes bir özür borcun var.
Evet öyle.
Bir buna, bir çorapların çıkraya, bir de devam ki'ye kesinlikle gülmüyorum. Twitter'da böyle saçma sapan şakalar yapıyorlar. Gram gülmüyorum. Bir de komik sanıyorlar kendilerini. Chat üstüne alınma, Twitter'dan bahsediyorum.
Chat Twitter'dan geliyordur belki.
Hayır şöyle bir şey var.
Mervan bittin sen.
Benim her yayın kikiri kikiri güldüğüm şeyler.
Mervan özür çıkra.
Mervan özür çıkıyorsun hemen. Devam ki Mervan özür çıkra.
Mervan çıkra. Hemen Mervan özür çıkıyorsun.
Mervan sen bittin.
Mervan özür çıkra.
Merhan çok büyük
Çabuk Mervan.
Mervan özür çıktı.
bir hata yaptın.
Mervan özür
Mervan
<laughs>
çıktı.
hadi.
Chat Mervan size komik değil dedi. <laughs>
Ya biz bitmişiz ya.
Bak o bizi izliyorlar. Görüyor musun? O bizi izliyorlar. Özür çıkra Mervan.
Bir dakika şimdi haklı olduğumu düşünen yok mu chat? Dürüstçe yaz. Allah aşkına.
Mervan özür çıkra hadi.
Yok.
Yani şöyle bir şey var. Ben mesela her yayın çıkra muhabbetine gülen bir insanım. Her yayın. <laughs> Abartısız söylüyorum sana.
Mervan özür çıkra Mervan.
<laughs> Yani cidden. Hani bir ara şu an alıştım gene bir şekilde de. Yani bak haklı olduğunu düşünen yokmuş bu arada.
Var, haklısın yazıyor.